İyi akşamlar. Malum bir süredir Kafkasları konuşuyoruz. Önce Dağlık Karabağ, aslında ondan önce Zengezur Koridoru ama bu ara artık e, çok fazla gelişme oldu. Hem Dağlık Karabağ üzerinden hem de Zengezur Koridoru üzerinden dünyadaki büyük güçlerin ve bölgedeki aktörlerin Kafkaslardaki bu yeni hareketlilik ve belki de yeni yüzyılın yeni dünyasına geçmeden önceki durumu değerlendirmek üzere bu akşam çok değerli hocalarımızla konuşacağız. İsmail Sarı, Hakkı Uygur ve Efe Sıvış'la. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi malum hani e, meşhurdur, tekrarlar sık sık tarih tekerrürden ibarettir diye. E, Kafkasların, Güney Kafkasların tarihi aslında e, biraz e, nasıl diyelim iç içe girmiş etnik e, topluluklardan oluşuyor. Yani siz yirminci yüzyılın başında Tiflis'e, Erivan'a ya da Bakü'ye gitseydiniz muhtemelen hangi şehirde olduğunuzu, hangi etnik e, grubun orada çoğunlukta olduğunu anlamazdınız. Azerbaycan Kongresi Tiflis'e toplanıyordu, Ermeniler Bakü'yü yönetiyordu vesaire vesaire. Şimdi bu daha sonra Sovyet Cumhuriyetlerinin oluşmasıyla, bu sınırların oluşmasıyla modern işte Güney Kafkasya Cumhuriyetleri bu biraz netleşti. Ama orada Azerbaycan içinde kalan işte o e, Karabağ bölgesi nüfus Ermeni yoğunluklu olduğu için oraya
O haritayı da görürsek belki harita üzerinden bize daha iyi ifade eder misiniz?
oraya özel bir statü verildi. Ee, ama e, az önce e, Efe Bey'in de bahsettiği o irtibatın koparılması, Zengilan bölgesi Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki o bağlantının koparılması, hatta daha kötüsü de oluyordu biliyorsunuz. Türkiye'nin Nahçıvan'da da normalde sınırı yok.
Evet.
Atatürk döneminde özel diplomatik çabalarla İran'dan e, alınan e, toprak tebadülüyle Nahçıvan o küçük bir e, sınırı el, elde edebiliyoruz.
Bu arada harita üzerinden de
Evet, haritada da görebilir izleyiciler. E, Dolayısıyla buradaki etnik durum gerçekten çok iç içe girmiş şekilde. E, Ama ne oldu? Aslında Ermeniler belki işte yüz yıl önce de Osmanlı'nın son döneminde de e, ne diyelim krizden fırsat yaratmaya çalıştılar değil mi? Hatırlıyoruz o olayları.
Hı hı.
Osmanlı madem çöküyor, Balkanlar kaybetti. Osmanlı'nın çok güçlü düşmanları var. O zaman biz de bu durumdan faydalanıp bir şeyler yapabiliriz diye Doğu Anadolu'ya giriştikleri hikayeyi biliyoruz. Katliamlar vesaire. Sonuçta hoşlanmadık görüntüler ortaya çıktı o dönemde de. Az önce bahsettiğiniz gibi. Ama burada şunu gözden kaçırmamak lazım.
Yani Ruslarla işbirliği yapıp Osmanlı askerine silah doğrulttular.
Olayların sebebi nereden başlıyor?
Yani.
Yani mesela işte Osmanlı niye altı yüz yıl sonra böyle bir karar alıyor? Veya neden şimdi bu Ermeniler bu şekilde göçmek zorunda kalıyorlar? Çünkü sizin de dediğiniz gibi otuz sene önce de Sovyetlerin dağılmasından faydalanan Ermeniler, Büyük Ermenistan kuracağız, Doğu Ermenistan, Batı Ermenistan, sınırların kabul edilmemesi, Türkiye'ye meydan okuyucu açıklamalar. İşte az önce siz de değindiniz, Ağrı Dağı'nın işte bir sembol haline getirilmesi. Bizim Doğu Anadolu ile ilgili bir takım e, hak e, talepleri vesaire, bütün bunlar bir araya geldiğinde e, sonuçta haritada da görünüyor. Yani e, iki milyon, üç milyonluk bir nüfustan bahsediyorsunuz. Ekonomik olarak denize çıkışı yok. Doğal kaynakları yok. Düşman coğrafya, eğer Türkiye ve Azerbaycan'ı alırsak bile çevrilmiş, dışarıya çıkışı çok küçük. E, burada aslında siz zayıfsınız. Ama Ermeniler ne yazık ki bu tarihsel yaralı hafızayla e, ne diyelim çok meşgul oldukları için hala işte bir takım görüntüler düşüyor internete. Küçücük çocuklara Türk düşmanlığı, Türk bayraklarına bir şeyler, işte silahlı eğitim. Ya bu geç, evet, oradaki manken, yani bunun zamanı geçti.
Gucci'nin e, mankeni
Türkiye başından beri, yani biz e, bunu bazen ne yazık ki küçük, küçük aktörler çok anlamıyorlar. Yani bizim çok güçlü dostlarımız var. İşte Güney Ermenistan, Kuzey Ermenistan, Doğu Batı Ermenistan birleşeceğiz, büyüyeceğiz. Rusya'dan yardım alacağız. Sovyetler çöküşü döneminde. Ee, işte Fransa'dan yardım alacağız. İşte biz Hristiyanız, bizi yalnız bırakmazlar vesaire. E, son gelinen noktada ne yazık ki mazlum e, biçare halklar ödüyor bunun bedelini, siyasetçilerin e, kararını. Yoksa Azerbaycanlı yetkililer sürekli vurguladıkları gibi kalanlar bizim vatandaşımızdır. E, normal bir şekilde bunlara davranılacak diye açıklamalar yaptılar. Ama bu kin otuz yıl önce yaptıkları henüz çok canlı. Yani siz de gitmişsinizdir muhtemelen o bölgelere, biz de gittik. Yani şeyler atom bombası atılmış gibi. Adam yerle bir olmuş dümdüz. Yani bir zamanlar e, güzelliğiyle dillere destan bölgeler mahvedilmiş. E, şimdi bunu bunlar yaptı. Hocalı'daki katliamlar, soykırımları bunlar yaptı. E, ve dolayısıyla bir de sizin de az önce bahsettiğiniz e, yani biraz küçük güçlerin kaderi. E, oradaki elitler e, şöyle bir düşünceye kapılıyorlar. Yani biz dışarıyla, büyük güçlerle işbirliği diyorlar onlar ama bunlar da aslında araçsallaşmak, başka bir şey değil. Yani siz e, küçük bir örgüt olarak, e, bunu <laughs> benzetmeyi bilinçli yapıyorum. Küçük bir devlet olarak mesela Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'le falan ortaklık yapamazsınız. Yani bu müddet sonra başka bir ilişkiye dönüşür. Siz Karabağ'da işte yüz yirmi bin kişinin olduğu bir yerde, bunu çok söyledim. Yani Azerbaycan otuz yılda gayri safi milli hasılasını otuz katı arttırmış. Şu anda dünyanın en modern silahlarını satın almış. Yani siz bunun karşısında matematiksel olarak durmanız mümkün değil. Ama orada bazı Ermeni e, gazeteciler, uzmanlar da açıkladı. Bize böyle anlattılar sürekli. Erme, e, Fransızlar gelecek, bizi kurtaracak. Ruslar izin vermeyecek. İranlar güneyden girecekler, engelleyecekler. Böyle bir dünya yok. Avrupa'nın şu anda müthiş bir enerjiye ihtiyacı var. Ee, Rusya'nın yerini dolduran bir Azerbaycan gazı var. E, kendi içinde Ukrayna Savaşı ile çok meşguller. Rusya'nın ciddi problemleri var. Ukrayna Savaşı başta olmak üzere.
uyguladığımız yaptırımları Azerbaycan'a da uygulayacağız. Tabii bunun gerekçesi ne olur?
Onu da cevaplayın siz.
Hı hı.
Ya da lafımızın hiçbir kıymeti kalmayacak ve Batı ile ittifak arzulanır olmaktan çıkarak bir tehlike haline gelecek.
Ben de oradan söyleyeyim. Bunlar tamamen iç politikayla ilgili sözler.
Öyle mi? Ya direkt diasporaya mı?
Bunların dış politikada hiçbir geçerliliği yok. Fransa şu anda Güney Kafkaslar'da hiçbir şey yapabilecek durumda değil. Dahası düne kadar elindeki doğrudan askeri üsleri bulunan Afrika'daki durumunu görüyoruz. Hı hı. Kafkaslar gibi çok karmaşık, lojistik olarak hiçbir destekte bulunamayacağınız, az önce söylediğim şey e, yani basit bir hamasi değil, o işin matematiği, askeri matematiği falan. Siz bunu dışarıdan destekle çeviremezsiniz. Ve daha da farklı bir şey söyleyeyim. Aslında Batı, kolektif Batı son gelişmelerden son derece memnun. Yani burada biraz iyi polis, kötü polis var. Yani nedir o?
Hangi gelişmelerden memnun?
Az önce dediğim Rusya'nın görece çekilmesiyle birlikte Güney Kafkaslar'da son üç yüz yılda belki gerçekleşmeyen bir şey gerçekleşiyor.
Nedir o?
Burada eğer bu süreç devam ederse, eğer Paşinyan kafasındaki stratejik adımları atabilirse, ki ben yakında, çok yakında Ankara'dan Paşinyan'a bir takım jestler yapılacağını düşünüyorum. Çünkü Paşinyan büyük riskler alarak bunları yapıyor. Burada işte
Evet, desteği de giderek azalıyor galiba ülke nezdinde.
azalacaktır. Çünkü bir savaş kaybettiniz, tekrar seçildiniz. Karabağ
O da tabii çok önemli bir başarı değil mi?
başarı, çok önemli bir başarı.
Yani içerideki iradeyi de gösteriyor aslında.
Ondan ziyade halk, halkın yorgunluğunu gösteriyor. Yani halk artık diyor ki yani biz yeter artık. Karabağ hani ben teşbihatı almaz. Karabağ bir şekilde onların Kudüs'ü. Yani e, Erivan'daki siyasetçilerin çoğunun e, memleketi. Hakimler Ermenistan'ın bütün e, siyasetine vesaire. Şimdi böyle bir halk bile, ama işte bu daha çok Rus yanlısı taraflar kalıyor.
Evet, hain diye sunuyor Paşinyan'ı da.
Halkın geneli, hatta orta sınıflar vesaire, artık otuz yıldır biz Rusya'yla, İran'la gidilecek bir yer yok. Biz Batı'ya entegre olmalıyız. Bunun için Azerbaycan'la Türkiye'yle normalleşmeliyiz diye üstü kapalı, çok böyle dile getirilmeyen bir anlayış var. Paşinyan
Yoksa kaybedilmiş bir nesil var değil mi bu uğra?
kaybedilmiş nesil ve biliyorsunuz yani Ermenistan nüfusu eriyor. Yani Paşinyan hiçbir şey yapmasaydı, savaş olmasaydı muhtemelen yirmi sene sonra Ermenistan'da bir milyon falan insan kalacaktı. Ve bunların bir kısmı da Türkiye'de, yani düşman gördükleri, tarihsel olarak soykırımla suçladıkları Türkiye'de yaşıyorlar, e, para gönderiyorlar vesaire.
Kaç, kaçak yaşıyorlar bazıları.
Tabii Moskova'ya gidiyorlar, Avrupa'ya gidiyorlar. Dolayısıyla Ermenistan'ın bir geleceği olacaksa bu bütün aktörler için söz konusu bölgede. Özellikle küçük aktörler. Yani bizim dışarıdan desteğimiz var. E, bize işte silah verir, para verir, meşruiyet verir, bizimle ilgili belgeseller çeker. İşte genç kızlar, yakışıklı erkekler diye falan. Biz böyle bir nevi işte bin yıl önce bu Haçlıların e, bölgesel karakolları vardı. Urfa'da vardı, Kudüs'te vardı, başka yerlerde vardı. Coğrafi bilerek olarak bile aynı.
Orta Çağ kıvamında.
Orta Çağ kıvamında. Şimdi eğer siz bu bölgenin yerli e, azınlıklarına bu muameleyi yaparsanız bunlar sonuçta en fazla acı gören taraf oluyor.
Evet.
Ama şu anda az önce dediğim oydu. Yani bu Batı e, bunu yapmaya çalışıyor ve muhtemelen biz bunu göreceğiz çok yakında. Azerbaycan'ın liderliğinde bölgesel, ekonomik, enerjinin e, söz sahibi olduğu, enerji hatlarının önemli olduğu bir entegrasyon göreceğiz. Çünkü bu diller birbirinden. Birine Rus etkisi, bağımsız bir cumhuriyet, resmi dil. E, birisi Farsçanın yanında sığıntı gibi tabiri caizse kalmış, resmi dil olamamış, kültürel dil olamamış. İkinci Dünya Savaşı'nda çok kısa bir Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni dışarıda bulundurursak, e, Özerk Cumhuriyeti'ni Rus işgali altında. Dolayısıyla e, bu dilde olduğu gibi diğer konularda da bir kopuş var iki ülke arasında. Ama doksan birde Sovyetlerin çöküşüyle birlikte yeniden bu gündeme geldi. Hani az önce e, şey söylendi, yani Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türkiye'de siyasetçiler çok gündeme getirdi. Benzer söylemler İran ve Azerbaycan arasında da. İşte biz e, birdik falan, birleşelim, arası geçenler, savaştan kaçanlar vesaire. İran'da o dönemde bir takım Azeri, Azerbaycan Türkçesinde yayınlar çıkmaya başladı. E, onlara yönelik böyle dini dozu, ideolojik e, yoğunluğu fazla olan bir takım yayınlar çıkmaya başladı. Onları etkileyelim. E, çünkü aslına bakacak olursanız e, İran için içine şeyin farkında. Yani işte malum etnik milliyetçilikler çağı. Şimdi Kafkaslara Türk dış politikasını hatırlayın. Yani e, bugün kadar az önce flash haber diye girildi. Yani hala işte P K K'yı bombalıyoruz vesaire. Yaklaşık kırk yıldır güneyimiz evet e, terör eylemiyle karşı karşıyaydık.
E çünkü pazar günü de işte İçişleri Bakanlığı'nın önünde kamikaze eylem oldu.
Şimdi bu her ülkede farklı şekilde ortaya çıkıyor bu e, etnik milliyetçilik. Bizde terörle birlikte anıldı. E, terör örgütü ortaya çıktı. O sahiplendi. Biz bunu e, nasıl diyelim, çok soğukkanlı şekilde tartışamadık. Yani bu ne yapmak gerekiyor? E, çünkü dünyanın birçok yerinde olan bir olgu Türkiye'ye de geldi. İran'da da var bu. Şimdi İran, e, Azerbaycan, Ermenistan doksan birden itibaren bu Ermeni işgaliyle birlikte aslında bu İran için bir şekilde e, bir ağrı kesici etkisi yapmıştı. Yani Azerbaycan orada işgal altında, yenik durumda. E, biliyorsunuz yani bir devletin dış politika uygulayabilmesinin temel şartı, birinci şartı içeride bir güç temerküzü yaratması. Yani sizin içeride çok fazla sorunuz varsa, bir sürü şeyle boğuşuyorsanız, ekonomi sorunu, başka sorun vesaire, dış politika uygulayamazsınız.
Şu an Paşinyan'ın yaşadığı gibi.
Yani birçok aktör, işte Azerbaycan örneğini veriyorum.
Çok fazla aktör var.
Yani Azerbaycan'ın temel otuz yıldır tek gündemi vardı belki. İşte işgali kurtarmak, topraklarınızın yüzde yirmisi işgal altında.
Dağlık Karabağ.
Yalnızca Karabağ değil, işte etraf rayonlar.
Daha da var. Ama işte orada da bir parantez açalım. Şimdi Dağlık Karabağ'dan sonra sanki Azerbaycan Ermenistan'ı tehdit ediyor ve neredeyse işgal edecekmiş gibi bir e, yine başlıklar öyle yani.
Hı hı.
E, Ne dersiniz?
Doğru, çünkü artık şey değişti.
Yani orada şeyi hatırlatmak lazım. Ne kadarını geri aldı?
Ee, şu anda tamamını geri aldı. Yani Karabağ'ın hepsinde şeyler var. İşte Han kentine nasıl girilecek? Polis gücü girmeye başladı diye biliyorum ama tamamı ya aslında bu savaş önceden bitti. Yani biz artık şey konuşuyoruz. Yani olay sonrasını konuşuyoruz. Ee, hatırlayın bu yirmi dört sa- saatlik operasyonun başlangıcında Paşinyan şey dedi. Ermenistan sınırları istikrarlı, bizi ilgilendiren herhangi bir durum yok. Yani Ermenistan'ın başkentinde Ermenistan Cumhurbaşkanı bunu diyorsa zaten hani bu mesele oradaki birkaç silahlı gücün istediği kadar şey olsun.
Peki bir taraftan Dağlık Karabağ Azerbaycan'ındır derken Minsk grubu da bütün dünyada. E, otuz senede çözmek için hiçbir şey yapmayıp o sorunu dondururken e, bu çok mu iş gören bir şeydi? Yani çok mu kullanışlı bir durumdu? Şu andaki durum e, onlar açısından e, neyi değiştirdi?
Yani bu, bu ulus...
Yani bir taraftan diyorsunuz ki Rusya'yı zayıflatması açısından karşı taraf açı,
Hı hı. Bunlar hep
olumlu gelen bir gelişme ama bir taraftan da değil galiba.
yani muhakkak yani uluslararası iliş, e, dengelerin de etkisi var ama temel etkin orada dediğim gibi yani Azerbaycan ordusunun günden güne gücünü arttırması, Türkiye ile birlikte ortak ordu modeline geçmesi ve uluslararası konjonktür. Yani bu olmasaydı belki çok farklı ortamda olsaydık bunu yapardık.
Yani Rusya-Ukrayna savaşı olmasaydı olur muydu mesela?
Ve kesinlikle bakın az önce onu söylemeye çalıştım. Yani şimdi bir taktik itiraz var, protesto var. Ermenistan bir şey dedi, Amerika kesinlikle kabul edilemez dedi. Çok endişeliyiz açıklama. Bir de stratejik muhalefet var, stratejik itiraz. Şimdi Türk ordusunun gücünü biliyoruz değil mi? Herhalde kimse şüphe etmiyordur. Karşıdaki o Y P G adı verilen şeyi de biliyoruz. Amerika'nın stratejik muhalefeti sebebiyle biz günü, sınırlarımızı güneyine operasyon yapamıyoruz. Çünkü burada artık biliyoruz ki burada yalnızca kınama yayınlamayacak, işte kabul edilemez demeyecek, başka şeyler yapacak.
Başka işler yapacak.
Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Ya diyor ki oradaki biziz yani. Biz onu daha önceki programlarda konuştuk. Bir takım gösteriler de İran içinde şey söylendi, pankartlar açıldı. Biz Azerbaycan'ı desteklemiyoruz, biz Azerbaycan'ız. İsim bile aynı. İran'da resmi olarak e, o bölgelerin adı Azerbaycan eyaletlerinin, Batı Azerbaycan, Doğu Azerbaycan vesaire. Zencan, bunların hepsi e, Türk, Azerbaycan e, vilayetleri. Dolayısıyla şimdi İran'ın burada izlediği politika, içeride o Fars milliyetçisi dediğimiz kesimlerin zaman zaman bilinçli, zaman zaman bilinçsiz Türk nüfusa yönelik bir takım söylemleri, bir takım eylemleri bu milliyetçiliği güçlendiriyor. Savaşta burada bir katalizör rolü oynadı. Türk ve Azerbaycan bayrakları bir askeri zafer.
Herkes bundan etkilenir. Nitekim de etkilendi. İran bundan da çekiniyor. Ee, dolayısıyla
Yani İran bunu bir sinema filmi bile olarak, çok vizyonda seyredilmiş bir film olarak bile seyredilse bundan sonuç çıkartırdı. Ama bu bir film değil, gerçek.
film değil, gerçek. Dediğiniz gibi e, filmlere bile itirazını bildiriyor, dışlarına şey yapıyor. Bu filmde niye böyle bir şey geçti diye o kadar hassaslar. Şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız gitti bir şiir okudu Bakü'de biliyorsunuz. Ben senden ayrılmazdım zor ile.
E, tabii çok kıyamet kopmuştu geçen sene değil mi?
Şimdi orada Cevat Zarif tabii yani Dışişleri Bakanı hani İran'ın güler yüzü, en diplomat adam falan filan. Cumhurbaşkanı öyle çok ağır tweet atmıştı o zaman. Yani çünkü nasırına basmak diye bir şey var. Yani o zaman biz İranlara da söyledik yani Türkiye buraya çekmeyin. Yani Türkiye hiçbir zaman girmedi.
Ama kendi bir düşünce yöntemleri var.
Var.
Herkesi aynı biçimde düşünüyor ve yapıyor zannettikleri için herhalde.
Ama şimdi biraz öyle Farsça bir tabir var.
Bir nevi vehim mi?
Yani diyor ki kafir hemiro bekkeşi hot pendaret derler. Yani herkesi kendisi gibi bilir.
Farsça'da ne kadar güzel geliyor kulağa.
Evet, Farsça şiir gibi değil mi? Yani orada şimdi siz diyorsunuz ki dünya Şiilerinin hamisi benim. Nerede bir Şii varsa Lübnan'da, Yemen'de ben silah veririm, müdahil olurum, devletin iç işlerine karışırım. İşte Azerbaycan'la biraz bozulur gibi oldular. Hüseyin'in diye bir grup çıkardılar. Saçma sapan kumda üç beş tane mollaya konuşma yaptırdılar vesaire. Silahlı resimler yayınladılar. Şimdi sen bunu herkese yapıyorsun. Türkiye'de diyor böyle bir misyon üstleniyor. Velayetinin açıklamasında vardı bu röportajında. Türkiye diyor dünya Türklerinin hamisi olduğunu savunuyor.
Hmm.
Azerbaycan lideri Sayın İlham Aliyev'in resmi unvanlarından birisi Dünya Azerbaycanları lideri.
E keşke öyle olsa desek biz de yani. Hiç öyle.
E şimdi tabii yani biz İran'la <laughs> ilişkileri hep geliştirmek istiyoruz, iyi ilişkileri korumak istiyoruz, daha da güçlendirmek istiyoruz. Türkiye bunu yapmıyor gerçekten ama aşırı alınganlık diyelim var. Savaş bunu tetikledi. E, nitekim Türkiye bunu bildiği için Sayın Cumhurbaşkanı savaştan hemen sonra iki sene önce üç artı üç formülünü gündeme getirdi. İran'ı işin içine çekmeye çalıştı. Ama sonuç ne olursa olsun e, bu Güney Kafkasya'da az önce de söylediğim bu tarihsel süreç, tamam biz bin dokuz yüz on sekizde de bak Kafkas İslam Ordusu oraya gitmişti ama e, ne diyelim Bolşevik devriminden sonra ortaya çıkan güç boşluğunu kısa bir de şeydi. Sonra biliyoruz ki hikaye başka yere gitti. Ruslar geri geldi daha güçlü bir şekilde, Türkiye'de geri döndü. Şimdi böyle bir şey var ve buradan hoşlanılmıyor. Çünkü gerçekten Türkiye-Azerbaycan işbirliği, az önce dediğimiz gibi bu Gürcistan'ı hatta yani Ermenistan'ı da içine alırsa burada farklı şeyler olacak. Özellikle Azerbaycan ve İsrail arasındaki askeri işbirliği de İran'ı endişelendiriyor. E çünkü biliyorsunuz İran dış politikası eğer ülke içindeki Türklerle ilgili aşırı alınganlığı varsa İsrail'in varlığı ile ilgili paranoyası var.
Evet.
Erbil'i bombaladılar geçen, işte bir İsrail üssü diye bir hatırlayacaksanız bir iş adamının villasını vurmuşlardı. Yani benzer yerleri Arap ülkelerinde yapıyorlar vesaire. E şimdi diyor ki kuzeyime geldi, Azerbaycan sınırına geldi. Öbür tarafta Türkmenistan'da elçilik açtı. Türkmenistan, Aşkabat sınırı yirmi kilometre. Dolayısıyla bir taraftan da kuşatılmışlık hissinde İran. E, bu tür tepkileri göreceğiz herhalde. Kuzey Denizi'nde işte buzulların erimesiyle beraber işte Kuzey Denizi'nin ticari bir rota olarak gündeme gelmesi var. E, o savaşı da bir şekilde etkiliyor. İngiltere'nin daha agresif tutum takınmasının da sebep oluyor. Dolayısıyla bütün bunlar rekabet ediyor. Neden? Çünkü çok büyük bir pay var. Yani işte ulaşım dediğimiz ki az önce müthiş bir mal transferi, işte enerji vesaire. Ama bunun siyasi önemi de var. Yani bahsettiğimiz orta kuşak Çin ve Rusya arasında önemli bir kuşak. Yani gidip gelip son günlerde ben de çok dikkat ediyorum. Yani bunun NATO denmesi, Turan denmesi, buradan Çin ve Rusya karşıtlığı üretilmesi. Dikkat ederseniz Türkiye'de kesinlikle böyle bir söylem yok. Ne siyasi düzlemde, ne analiz düzleminde, ne medya düzleminde.
İran da bunu böyle pazarlıyor deniyor Çin'e ve Rusya'ya.
İran böyle görüyor. Tabii.
Ama Çin ikna oluyor mu?
Çünkü İran
Öyle mi görüyor Çin?
ee, şimdi şimdi bunun Çin'in
Sanki öyle görmüyor.
Çin buna entegre olmaya çalışıyor hatta.
nasıl görü
Hı.
şimdi Çin şeyin farkında, yani az önce de söyledik yani Rusya neden Türkiye karşısında bazen alttan alan tavırlarda bulunuyor.
Evet.
Daha önce olsaydı belki bu kadar alttan almazdı. Çünkü Türkiye'nin önemi çok arttı Rusya için. Yani hiçbir şey yapmasak bile Karadeniz'i mevcut haliyle korumak bile Rusya'ya önemli bir şey. Tahıl koridoru, enerji işbirliği vesaire vesaire. Dolayısıyla Türkiye'nin önemi artıyor. Benzer şey Çin için de söz konusu. Yani Rusya ile ilişkileri böyle. Güney hattı çok güvenli değil. Bir sürü sorun var. Burada tamam Çin şundan hoşlanmıyordur. Yani Çin'de karar verici olsanız sizin etnik sorunlarınız var ve bu kaşınıyor. Yani işte Doğu Türkistan meselesi var, Sincan meseleniz var. Burayla işte Kazakistan'ın sınırı var, şunun sınırı ve burada ciddi bir oluşum oluşuyor. Bakın e, Moğolistan, Moğolistan, Çin ve Rusya arasında bir coğrafya. üç milyonluk bir nüfusu var. Yani bir buçuk milyarlık Çin'e komşu bir ülkesiniz üç milyon. Yani sizin Çin'in sizi yutması herhalde istemesiyle eş, anla, eş zamanlı olur. Çin istediği zaman sizi yutar. Ee, büyük bir coğrafya. Çin'in çünkü açılmaya ihtiyacı var. Diğer ülkeler de öyle. Ya bu ülkeler tek tek ne Rusya'ya ne Çin'e karşı direnemeyeceklerini biliyorlar. Dolayısıyla bu yapılanma içine gidiyorlar. Ee, Kazakistan'ın derdi de o. Yani ben Rusya ile Çin arasında kalmayayım. Ee, bölgesel bir şey geliştiririm. Türkiye kazan kazan formülleri öneriyor. Buna dolaylı desteği olduğunu biliyorsunuz Batı'nın.
Bakın Türkiye'nin birçok dış politika alması ne kadar şeytanlaştırılıyor değil mi? Afrika'da en basit bir adım atıyoruz. Balkanlarda bir şeyler yapıyoruz. İşte P K K'lı terörist yazarken tırnak içinde veriyorlar. Yani görüntüyü gördünüz. Yani bu adam bomba patlattı üzerinde. Buna terörist demeyen bir Batı var.
Hayır, o da diyor ki ben yaptım diyor.
O da diyor ki ben yaptım. Ya sen yapmamışsındır. Bizim biliyorsunuz Türkiye'li bir takım şeylerde çok üzülüyorlar. Kimseyi niye öldüremedin falan diye. Şimdi ama e, diğer koridor konusunda muazzam anlayışlı yaklaşılıyor. Yani siz hiç bunu şeytanlaştıran, ötekileştiren bir Batı yanlısı bir analiz falan gördünüz mü? Ee, yok. E, çünkü dediğim gibi son tahlilde burada böyle bir oluşumun olması, bağımsız Türkiye'nin öncülük ettiği, e, Türkiye ne dersek diyelim. Yani ortada duruyoruz. Birçok kriz, krizde Çin'le işbirliğimiz var, Rusya'yla daha fazla var ama NATO üyesiyiz. Dolayısıyla bu Batı tarafından değerli görülen bir şey. Çin ne diyor? Ben diyor burada Uygur var. Tamam ben bu ikinci sınıf değil birinci sınıf. Ama diyor mesela benim bir İslam anlayışım var diyor. Ona farklı şekilde işte ne bileyim ezan okunmayacak, işte sakal şöyle olacak falan vesaire vesaire. Şimdi burada güçlü bir yapılanma oluştuğu zaman bu ister istemez tehdit algısını özellikle dediğim gibi Çinseniz, Amerika ile siz bu ticari savaşlar nereden başladı? Yani hatırlayın işte Huawei'nin falan genel müdürü ve sahibinin kızı mıydı? Kanada'da tutuklanmasını. Bütün şeyler de Kanada'dan başlıyor. Şimdi Hindistan'la Kanada yine birbirine girdi.
İki sene oldu.
Yani
Zaten Huawei telefon çıkınca Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmıyor.
evet.
Yani Türkiye'den alıp gidenler tecrübe etmişler.
Hocam, Çin Seddi Türklere karşı yapıldı ya. Bunun ötesi var mı yani?
<laughs> Dolayısıyla evet oradaki hassasiyet
Çin Seddi. Adamın o şeyi depreşiyor.
kesinlikle. İşte Amerika'da biliyorsunuz Uygur liderleri var.
Milattan önce iki yüz yirmi.
Ee, o ülkeler güvenlik meseleleri olduğu için çok hassas davranıyorlar. Bunda işte dediğimiz gibi abartıyor vesaire diyebiliriz. Ama ben Türkiye'nin yani bu mevcut ana politikalarını dediğim gibi herhangi bir şekilde hem İran'la ilgili hem Rusya ve Çin'le ilgili değiştireceğini çok düşünmüyorum.
Muhakkak, ama haritaya bakınca da böyle bir fotoğraf çekmesi mesela Amerikan dergisinin çok da şey değil, şaşırtıcı değil yani.
Akla uzak değil diyorsunuz.
Kim
Çok
Ha.
baksa böyle bir fotoğraf çekilir.
çok fazla çıkıyor. Yani İran-Türkiye çatışmasına dair de yakında e, çok ciddi yazılar çıktı. Yani ve boş yazılar değil yani. Şeyleri falan çok iyi belirlemişler. Psikolojik faktörleri, tarihi faktörleri, yani uzun vadeli çalışmalar bunlar belli. Zaten yazan isimler de çok sembolik. Dolayısıyla o tarafa doğru az önce onu söylüyordum. Yani güneyimizde bizim sınır güvenliğimize, işte ne bileyim hava kuvvetlerimizin en temel ihtiyaçlarına bize sorun çıkaranlar, ya F on altı vereceğiz ama sen bunu ne yapacaksın? Yani ne yapacaksak F on altıyı Amerika'nın çıkarlarına aykırı olarak orada bize
P K K'ya karşı kullanma diye şey geçirmeye çalıştılar.
en temel en temel güvenlik e, bizim endişelerimize anlayışla yaklaşmayan Batı ile Türkiye'nin işte NATO'culuk, Turancılık yapacağını falan düşünmek Dediğim gibi çok mümkün değil.
Koşul eklemeye çalıştı Senato.
Ha, Allah korusun işte darbe olsaydı, başka şeyler olsaydı, Türkiye'nin dış politikada eksen kaysaydı ne olur?
Şimdi siz anlatırken onu düşündüm zaten.
Ne olurdu? Çünkü o
Yani o analizler de aslında o on beş Temmuz'u destekler nitelikte.
e tabii çok net zaten o söylemler çok net. Hala bugün bile yani İran konusu bizim malumunuz çalışma alanı. Yani adamların acayip gündeminde. Yani ben FETÖ'nün başka bir ülkeyi bu kadar çalıştığını zannetmiyorum yani. Yani Türkiye'liler, yabancılar vesaire çok girmeyelim de oraya. Yani muazzam bir şey var. Yani niye? Çünkü stratejik hedef. Çünkü işte taşeronluk ilişkileri vesaire. Dolayısıyla bu konu daha çok konuşuruz. Ee, nereye kadar böyle gidebiliriz? Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin tek dış politikası e, Kuzey ile ilgili veya Orta Asya ile ilgili değil, Kafkaslarla ilgili değil. Ama şeyi hatırlayın, meşhur Amerikan haritasını hatırlayın.
Tabii.
Bölge ülkelerinin bölündüğü, yeni devletlerin yapıldığı haritaları hatırlıyor musunuz?
Şu şey zamanında Ka- Kadın Dışişleri Bakanı zamanında.
Ya, ya o, o haritalara o haritalara çok uygun olarak ilerliyor.